Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir e, Mwt, Mwt Tank Battles, Tank Battles, video, Battles videosu daha birlikteyiz. Ben biraz önce Modern Warfare'da Honor of Kings çektiğim için aklım oraya gidiyor. <laughs> Yani konuşurken bile hala da aklım orada. Modern Warfare videosu falan hoş geldiniz falan diyecek oluyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bugün aslında e, hem dop dolu videoyla geldik hem zaten etkinlikler birkaç gün önce zaten gelmişti bize. Durdurulan sevkiyatlar kısmı daha yenilenmedi. Orası herhalde daha devam ediyor değil mi? T O S bir A var. Tamam, devam etsin. Zaten bayağı bir, ben bir doksan bir e, on bir çekiç falan yaptım. Bir yüz on, bir on bir bin altın falan buraya basmışız. Neyse, olan olmuş. Ya sıkıntı yok. Ben bayağı şey aldım buradan. Aslında hani e, ben buradan istediğim şey B M, B M D üçtü. E, B M D üçün üçü aldım. Hani en azından merak ediyordum ben ona nasıl Tier üçte diye. T O S bir A çıksa iyi olabilirdi de ben dedim ki çok M L R S oynamıyorum. Hani M L R S'ler güzel. Tabii ki T O S bir A gerçekten ama gerçekten çok güzel hasar veren bir M L R S. Ama ben M L R S'i çok oynamıyorum. Yani hani ben dediğim gibi ana muharebe araçları ve uçaklarla oynamayı seviyorum. Ama çıkan herkes de güle güle kullansın. Gerçekten araç çok güzel hasar veriyor. Gerçekten de müthiş. Bir de bu arada bir savaş biletine bakalım. Savaş bileti bize arkadaşlar yabancı değil. iki A yedi geldi. iki A yedi Plus olarak geldi. Bir de Abrams X geldi arkadaşlar. Abrams X ve iki A yediyi zaten biliyoruz. Burada farklı olan şeyler bir tanesi bu hakim avatarı gelmiş. Avatarı sevdim ben de. Şu benim avatarı bir değiştireyim. Ki ben aldım bunu. Hmm. Buraya bir koyalım. Tamam. Hmm. Onun haricinde arkadaşlar ben tabi bileti açtım ben. Bilet hani en azından gibi video çekiyorum. Ee, bir de şu e, kamuflaj dedim olsun yani elimizde. Bizde iki tane var, bir tane var. Ona da bakayım. Görünüm. Hex kamuflajı. Hmm, Hex Grekish var. Hex metal. Doğru değil mi? İki tane var. Ama şey mesela bu kamuflajı olduğu zaman gözükmüyor. Bir de şu etkinlik içinde bu onlara bakacağız arkadaşlar. Şöyle ben bir Leopard iki A yediyi falan da koyayım ben buraya. Ee, K F elli biri mi çıkarsak? Tamam. K F elli biri çıkarayım. K F elli bir de güzel araç ama en azından hani videoyu çekmek için çıkarıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle bir Leopard iki A yedi Plus'ı takalım. Hı, Plus'ın üzerine daha net görünür mü? Daha net görünebilir aslında kamuflajlar. Şöyle gel, görünüm diyelim. Hex Metal. Bu da ilginç, güzel duruyor aslında. Hex Metal de güzel duruyor. Bir de Ambush Predator Bloom var. Latin Amerika kamuflajıymış bu ama. Yani biraz çok renkli, şaşalı renkli duruyor. Oradan yağmur ormanlarına uyum sahasına koymuş bir kamuflaj muhtemelen. Ama güzel duruyor. Yani tanka güzel gidiyor. Şöyle söyleyeyim size. Tabii bu bizim açıklık bu Hazbere Şafak adı adısında falan böyle çok şey görünür. Çok sırıtan bir kamuflaj olur. Yine böyle kamuflajlar lazım bunlara.
Şuradan bakalım. Ben bugün Abrams X'te arkadaşlar şeyi açtım. Aktif korumayı da açtım. Hem onu da bakacağız birlikte. Aktif, aktif koruma bakalım nasıl çalışacak bunda. Bir ona da bakalım. Bir önceki şey güncel pek güzel çalışmıyordu. Umarım pek düzeltilmiştir. Ben de çoğu şey açık. Abrams'ın ee, gayet de güzel bir araç. Ben hatta severek oynuyorum. Artık siz de alıp oynayabilirsiniz. Çünkü V I P, V I P Pass'a geldi. V I P Pass'ın üzerine duruyor. Savaş biletimiz bakmaya bir devam edelim. Neler var? E, Hex Metal var. Abrams var. Hakim aldık. Koyduk. Tamam. E, altın var. beş yüz altın veriyor buradan. Güzel. Başka bir şey vermiyor çok. Altınlar var yine. Tamam. Bunlar var. Güzel. Başka çok böyle bilette bir şey yok. Ben zaten aslında bu biletleri şey için alıyorum. Yükseltmeler için arıyorum arkadaşlar. Yükseltmeler malum, malum bulunmuyor. Yükseltmeler de çok lazım oluyor bir de. Şu mor yükseltmeler zaten onlar olmasa zaten M K üç yapamıyoruz malum. En sonunda iki A yedi Plus var. Aslında çok fazla bir şey yok. Bir premium günler var. Bizim daha önce kaldığımız şey premium kaç gün premium gün? Daha yüz iki gün var. Daha bunu arttırırız onu. O da sorun değil. Yükseltmeleri falan bakalım. Değişiklik var mı buralarda? Buralarda yok. Pazarda bir değişiklik var mı? O da yok. Özel kısmında değişiklik var mı? Burada da her zamanki gibi değişiklik yok ki Type doksan falan duruyor. Tamam dursun. Güzel. Type doksan falan yakında gelecek. Onlar bir şekilde oyuna gelecekler arkadaşlar ama ne zaman nasıl gelecekler onu bilmiyorum. O soru biraz soru işareti. Şimdi Ateş Karnaval etkinliğine devam edelim. Ateş Karnaval etkinliğinde ne var arkadaşlar? Hızlı hızlı bakalım. Bu tabi bu etkinliğe özel bir de burada ölüm maçı var. Ölüm maçı bir herkesin önce araçlarla, kara araçla doğuyorsunuz. Öldürecektir. Daha sonra hava ve e, hava ve doğru hava sadece yani helikopter ve uçak uçaklara geçmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Puan kazanarak tabii ki. Burada tüyler var. Bu tüyleri alarak arkadaşlar çekiliş yapacağız. E, ama bizde şu an tüy yok. Faaliyetler kısmına gelip arkadaşlar buradan P L sıfır biri çıkarmaya çalışıyorsunuz. Etkili olabilen bir araç mı bilmiyorum. Videolarını izledim. Daha önceki sürümlerdeki videoları vardı bunun. E, gençler bir yani bir şekilde sızmıştı, çekmişler. Çok efektif değildi ama muhtemel olarak hem son, son güncellemede hem güzel olmuştur. Çünkü çekiliş aracı malum. Çekiliş aracı en sonunda güzel olarak geliyor. X M sekiz yüz T var. Biz bunu ne zaman almışız ya? Zaten sıradan bir araç. Bunlar var, bunlar var. M altmış var diyor. X M almışızdır. Muhtemelen günlük şey, haftalık şeylerden çıktı herhalde. Bunu çıkardım ben. Bana kamufle, bana P L bir yerine şey çıkmıştı. Yani kamufle çıkmış arkadaşlar ama sorun yok. Devam. Bakalım belki tüyleri biriktire biriktire çıkarız. Bir de burada Samba yolunda ilerlemek için arkadaşlar şunu yapmanız lazım. Etkinlik görevleri var. Ee, şurada etkinlik görevlerini tamamlayabilirsiniz. Ölüm maçı. Uçak yok edin diyor. Ölüm maçı. üç tane tek bir savaşta üç kara aracı yok edin. Ölüm maçı. Uçak yok edin. Mesela üç tane uçak mı yok edeceğiz? Muhtemelen olarak öyle. Tek bir savaşta helikopteri yok edin. Ölüm maçında yapılması gerekiyor ama bu. Helikopter kullanarak helikopteri yok edin diyor. Herhangi bir savaşta. Tek bir savaşta hasar verin diyor. altmış bin savaş. Bir ölüm maçına gidelim. Eğlencesine. Zaten amacımız eğlence zaten burada. Bir de iki x muhabbeti var. Araçlar şimdi iki x'ler iki x'ler gelmiş arkadaşlar. Bu deneyimi veriyor, altına veriyor. Bunu biraz bakarsınız. Ben de altını altına diye biliyorum. Hani altın içinde altına veriyor diye. Bakarsınız arkadaşlar. iki x'ler var artık yeni. Şöyle şuradan bir e, şeye gidelim. iki x'ler deneyime de verse çok güzel olacaktı.
Ben daha çok dün baktım, altına veriyor iki x'leri ama şeye vermiyordu. Deneyime vermiyordu. Ama deneyime de veriyor olabilir. Belki ilerleyen zaman düzeltilir arkadaşlar. Duruma göre bakacağız. Bir şöyle bir maça girelim. Zaten Abrams'la Leopard'ı biliyorsunuz. Yani çok fazla videosu var kanalda. Birkaç tane videosu var ama olsun varsa ama yine de videoları var. O yüzden Abrams ve Leopard'ı hepimiz biliyoruz. Leo, Leopard'ın zırhı güçlendirildi. Onu da size göstereyim ben. Dün evvelsi gün helikopter denememiştik ya. Del-, ben deneme yapıyordum. Helikopter sekiz yüz elli milimetrelik e, füzeler bunu delmemişti. Taret zırhı çok güçlendirilmiş. Aşırı derecede. Yani buff almış. Bakalım. Şöyle bir ekran üfleyeyim. Şimdi arkadaşlar birincisi müttefik yok. Hepimiz tekiz. Tek başımıza oynayacağız bu oyunu. Ben bir Leopard'ın son halini bir denemek istiyorum sizinle ya. Bu burada şey çıkardığına göre muhtemelen bu dibimde falan olması lazım. Heh, yap bize. Evet mi atlıyor? O ne yapıyor? Tabii Leopard'ın doldurması güzeldir abi. Zaten üzerinde şey yok. Doldurucu ekipmanla gelmiyor. Yani doldurucusunu ekstra arttıramıyorsunuz arkadaşlar. Doldurucusu neyse o, o şekilde geliyor. Bunlar orada kapışıyorlar. Biz buraya belki bir taarruz atabiliriz. Hop, şunu aldık. O iki tanesi bayağı doldular burada. Hop, T on dördü bir tane vurduk. Çok değişik yere çıktık ama. Şöyle şuradan dönmeye çalışayım. Hop. Oo, nişanı çok güzel. Ya nişanı daha da iyileştirilmiş gibi sanki. Nişana bir ayar çekmişler arkadaşlar. Bu çok kendini belli ediyor. Şöyle ne oldu? Önümüze mi doğdu? Vallahi önümüze. Aa, Pamir doğdu vallahi. Pamir bizi aşabilir arkadaşlar. Pamir konusunda soru işareti. Evet, delebiliyoruz. Tamam, bir sorun yok ama yani çiftli atışla biz alır. Şimdi uçağa geçelim. Hmm, Y F yirmi üç mi alsak? Su elliden mi alsak? elli yediden mi alalım? elli yediden çok kara taarruzuna yönelttim ben de. Hava, hava taarruzu konusunda şu an çok biraz zayıf kalabilir. Ama bizim işimizi de görür.
Ama bu modda eğlence. Bu modda aslında hani amacı şu. Yani biliyorsunuz ben çok hani hırslı oynayan birisi değilim. Hani hırslı oynamak isteyen varsa tabii ki de oynasın. Eyvallah. Bunda bir sorun yok. Evet. Yine birileri peşimize takıldı. Dur bakalım. Şöyle şuradan bir kaçalım. Alçak dalış yaptım ki yani hedef menzillerine kaçayım. Uçak savar falan varsa. Şimdi herkes basıyor sisi tabii. Valla ikinci, ikinci mühimmatı yollayamamıştım o defa. Bakalım ne olacak. Helikopter mi o? Onu aldık, güzel. Herkes basıyor vallahi durmadan sise. Hop, iki tane atalım ki K F elli bir o. Vallahi arkadaşlar kaçarsak kaçarız. Kaçamazsak da ölürüz. Yapacak bir şey yok. Dünyada ölüme yok çare. Hani deriz ya dünyada ölüme yok çare. Gerçekten öyle. Ölürsek de en fazla en fazla şey yaparız. Ne o? Farklı bir araçla geliriz. Benim Pamir buldum burada. Ha, Tunguska falan var orada. Alalım hemen. Hemen kaçış. Hemen tüymek arkadaşlar. Hemen kaçacağız buradan. Ne oldu ya? Onu başkası mı öldürdü? Herhalde başkası ona kilitlendi. He, burada uçak varmış. Oo. X M dokuz yüz yetmiş beş falan olabilir buralarda bir yerlerde. Çünkü görmeyen bir füzeyle vuruldum ben. Ya da Abram, Abrams şey de olabilir. Pardon, Y F yirmi üç falan da olabilir. Ha, yok, X M dokuz yüz yetmiş beş falan mı var orada? Ha, X M dokuz yüz yetmiş beş falan varmış herhalde. Görünmeyen füze geldiği zaman hemen anlıyorum zaten. Şimdi Y F yirmi üç şöyle bir kaçıralım. Amramları kara füzesi yapacağız şimdi birazdan. Yapmak zorundayız da zaten çare yok çünkü. Amramlar kara hedeflerini vurabilir arkadaşlar, bilginiz olsun. Ama şey değil, kilitlenemezler.
Allah be. Keşke bir iki atışta biz yapaydık. Peki doldurma istasyonu var mı burada? O işler çalışıyor mu? Onu bilmiyorum bak. Yani uçaklar için doldurma var mı? Bakalım ona. Ne varmış? Hepimiz aynı yere mi ikmal yapıyoruz? O da ilginç. Hop, bir F yirmi iki var burada önümüzde. Ben şimdi oraya dalamam. Ve Abramslar dolsun. F yirmi ikiyi bir aradan çıkarabilirsek. Onu aldık. O güzel. Şimdi şimdi bize ne sıkıyor aşağıdan? Ya hava Y F yirmi üç var arkamızda. Biz kaçalım ondan. Abrams'ları bir dolduralım. Bir o Y F yirmi üçe saldırmayı deneyeceğim. Hı. Onu aldık. O manevrayla aldık onu da. Güzel. M K üç yapmış ama uçağını o. O belli zaten hızından, hızından belli çünkü çok hızlı geldi bana. Tamam, onu da aldık. Füze gelmeye başladığı zaman atacağım hemen saptırıcıları. Hop, dolduralım. Bir saptırıcı daha. Bakayım. Foxhound da geliyor. Güzel.
Bunu aldık. Başka? Ha, J on'dan gelmiş. J on deyip geçmemek lazım. Hava savunma füzesi güzeldi onun. Yani iş yapıyor bazen. Bazen ben onu J on'u şey yapıyordum. Şimdi Y F yirmi üç ile gayet güzel işler çıkardık. Ee, oynayan kalmadı mı? Ne oldu ya? Bir saniye. Hop. Bu da güzel maçtı arkadaşlar. Maç bitti çünkü artık orada. Evet. Birinci sırada bitirdik. <clears throat> Sunflower ve Kurdish vardı burada. Oynayan arkadaşlar herkesin eline emeğine sağlık diyelim. Buradan arkadaşlar aldığınızda bakın puanlar geliyor. Yok etmelerden gelmiş zaten. Sunflower, Kurdish, Player var. Gretel var. Bu en yüksek on beş kişiyi ben öldürmüşüm. dokuz dokuz onlar öldürmüşler. sekiz var, iki iki var ve iki bir sıfır var arkadaşlar. Bu şekilde gidiyor. Herkesin eline emeğine sağlık diyelim arkadaşlar. Bayağı da güzel oyundu. Burada aldığınız puanlar tabii şeyde işe yarıyor. Ee, hani buradaki e, Ateş Karnavalı etkinliğinde ilerlemenizi sağlıyor bunlar. Yani bu şekilde alıp alıp hızlı bir şekilde buradan ilerleyebilirsiniz. Herhalde en sonunda bu etkinliğin kaçıncı seviyesinde arkadaşlar bir bakalım. Bunu da. Bayağı bir uzun orası ya. Oraya yapmak için bayağı bir zaman lazım. dokuz bin altı yüzde yapılabilir. on iki gün var. Ee, her gün bin puan kassan on maç yapsan üç yüz yapar. Bayağı da lazım aslında, puan lazım. Burada Hellfire'da ücretsiz olarak alabiliyorsun arkadaşlar. Bu malum biliyorsun ücretsiz. Artık biliyorsun paraya satıldı. Ama burada elli yedinci dokuz bin altı yüz elliye gelince arkadaşlar herkese ücretsiz olacak bu. Bilginiz olsun. Onun haricinde arkadaşlar başka da bir şey yok. Şuradan şu görevleri de bitirmiş olayım ben. Yani bu bir şekilde de birlikte ilerleyeyim. Sizlerle birlikte alayım. Bu öldürme asist dediğimiz şey de arkadaşlar öldürme asist alın. Asist almak aynı yani asisti yardım almak arkadaşlar. Öldürme asisti alın. Asist yapacağız onlara. Diğer dört helikopter kullanarak diyor. Helikopter kullanarak kara araçların yok etme yardımı asist alın. Yani yardımı asist aynı olarak alın. Ee, anlamadığınız bir şey olursa arkadaşlar sorabilirsiniz. Ya da bu çevirilerle gibi bir şey olursa da söyleyebilirsiniz her zaman. Onlara da konuda da yardıma yardımcı olurum arkadaşlar. Ödülleri de alalım buradan. Altınları saklayacağım. Altınlar lazım bu ay. Belki de güzel bir çevirme şeyi falan gelirse o zaman onları falan alırız. Şu an işte herhangi başka bir şey yok. Evet arkadaşlar, ben videomu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Ölüm maçına baktık. Yeni gelen bilete baktık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ha bir de şey. Unutmadan videoyu kapatıyorduk tam. Tam durdu bir dakika. Ee, Leopard nerede? Zırh. Bunun zırhları biraz düşüktü arkadaşlar. Bu zırhlar yükseltildi. sekiz yüz milimetre, dokuz yüz milimetre falan yapıldı. Burada on iki, on, on zırhlar falan vardı. Burada bunlar yükseltildi. Burası güncellendi bu zırhlar. bin beş yüz zırhı da yükseltildi. Bilginiz olsun. Aklınızda olsun arkadaşlar. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere.